İzmir'den e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin katkısıyla her gün iki otobüs biz bu bölgeye araç çıkartıyoruz. Yangının başladığı ilk günden bugüne kadar.
Her halükarda biz bir aradayız, biz kenetliyiz. Türk'ünden, Kürdüne, Çerkez'ine, Laz'ına kadar hiçbir millet, ırk, din hiçbir şey ayırmadan.
Dün hangi bölgeye gittin yangın söndürmeye?
Dün Akçakaya bölgesine gittik.
Evet.
Akçakaya bölgesinin girişine geldiğimizde köyde elliye yakın vatandaş olduğunu söylediler. Vatandaşların evlerinden çıkmak istemediklerini, orada evlerini savunurken ölmek istediklerini söylediler.
Evlerini terk etmek istemiyorlar. Bile bile intihar.
Köylüler kaldı yukarıda. Gelin diyoruz, ineklerim var diyor. Bırakamıyorum diyor yani kadın. Oturmuş yere.
Ah. Evet, evet. Ee, bizim orada yapabilecek bir şeyimiz yoktu çünkü yangına müdahale edebilecek yeterli ekipman ve arazözümüz yoktu. Bundan dolayı Fesleğen bölgesindeki yangına geçiş yaptık. Fesleğen bölgesinde e, itfaiye bizi önden e, siz gidin arkanızdan biz geliyoruz diyerek, e, arazözler yolu dönmekte zorlanıyor, siz gidin arkanızdan hemen biz geliyoruz diyerek e, otuz iki tane gönüllümle beraber beni ön tarafa yolladılar. Biz e, virajı döner dönmez alevlerle karşı karşıya geldik. Alevler etrafımızı sardı.
Allah'ım yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yardım eyle ya Rabbi. Bu insanlara yardım et ya Rabbi. Allah'ım ya. Allah'ım yardım eyle ya Rabbi.
Abi inin çünkü ya yangın yaklaşıyor size doğru, çabuk.
Sayı tamam mı? Sayı içeriden okeyse kalkalım.
Abi her şeyi aldıysak otobüse doluşabilir miyiz? Hayır.
Vegan beslenenleri de düşünüyorlar.
Şuradan bir tane ben alayım. Tamam. Şuradan al al.
Ellerim ojeli ama bu eller neler gördü, neler söndürdü.
Ben oturup izlemek istemiyorum ama ben yardım etmek istiyorum.
Evet,
yani. Hani ben, ben İstanbul'dan kalkıp işimi bırakıp buraya şey diye gelmedim yani.
Biri olmadan, dediğim gibi böyle bir birlik harekatı olmadan oralara da girmek bence biraz daha dikkatli olmak lazım.
Ya ama kendi, kendi
Rüzgar ters esmeye başlıyor. Yangın daha da büyüyecek. Çabuk bir şekilde intikal etmemiz gerekiyor.
Şu şey, e,
Aşağı tarafı. Geldiğimiz yol tarafıydı. Biz otuz otuz saniye sonra buradan ayrıldık ve burası tamamen yanmıştı.
Müdahale için rakımı bir hayli yüksek bir alana geldik. Burada dört farklı noktada yangın çıktığını söylediler.
Karambola'ya gidiyoruz bakalım. Ama bu güzelim ağaçlar
Ay ya şu ağaçlara bak.
Güzelliklere bakar mısın?
Ya vallahi kıyılmaz ya. Kıyılmaz ya.
Ya şuna bak ya.
Rabbimin bize verdiği en güzel armağanlardan birisi. Bence.
Abi bak bakar mısın şu güzelliğe? Baba bak. Allah Allah.
Çiçek gibi açmış. Karnabahar gibi.
Arabayı götürelim.
Tamam indirelim.
Abi son
üç yüz metre falan varmış. Ben sizi mecbur bırakacağım burada.
Mecbur gideceğiz. Şey yapacağız, kalacağız.
Arkadaşlar.
İnip yaya şekilde gideceğiz.
Yangının olduğu bölgeye iki yüz üç yüz metre kadar mesafedeyiz. Hızlı bir şekilde aracı tahliye ediyoruz.
Tamam.
En tehlikeli, en tehlikeli an şu an.
Neden?
Yangın bölgesinde olan vatandaşı komple çevirebilir bu yangın.
Şimdi biz bir önce gidelim, ilerideki durum nedir ne değildir bir yoklayalım. Ona göre zaten buradan destek takviye de isteyebiliriz. Yangın eğitimli kim var?
Büyük eğitimli ve
Orman yangını eğitimli kim var?
Dostum dur gönderiyor, bekle.
Getir abi.
Gel abi.
Alalım abi malzemeleri, alalım. Aç yolu.
Araç! Araçlara binelim. Var mı?
Ondan aradılar. Direkt su basacaksınız.
Orada dört tane, dört tane aranjör var, ikisini biz doldurduk. Şimdi tahliye ediyorlar zaten. Polis dedi bize yukarı e, yangın havuzuna gidin dediler. Ben şimdi yangın havuzuna gideceğim. Bir daha dolduracağım.
Azerbaycanlar mı almıyor
Nerede?
Abi orada. Yangın havuzu.
Orada dolu zaten şu an orada müdahale yok.
Şu an sıkıntılı.
Ama ne yazık ki buraya itfaiye çıkış yapmadı ve yapamadığı için e, buradaki dört farklı e, noktadaki yangın bizim şu an yürüyüş yaptığımız, geri döndüğümüz yolu kapatacağı için e, ekipler burayı tahliye ediyorlar. E, havadan bir müdahale burayı çok rahat bir şekilde çok rahat bir şekilde havadan bir müdahale burayı söndürebilecek kapasitede ama buraya ne yazık ki ne helikopter ne de uçak çekilemiyor. Bir de böyle bir handikapımız var. Demek ki ne buradaki yangın daha da büyüyecek, ilgiyi üzerine çekecek, ondan sonra tekrardan müdahaleye gelinecek. Yazık, gerçekten çok üzücü.
Çok üzgünüm. O kadar güzel yerler ki hiçbir şey yapamayacağız.
Abi.
Ben çekiyorum. Göndereceğim ben şimdi. Tamam, geliyorum. Geliyorum, dur. Ekibe göndereceğim.